Hepinize selamlar dostlar. Ark YouTuber Savaşları'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Şöyle bir olay oldu. Şimdi bizde stack modu vardı ya, on bin limine. O stack modunu kaldırdık ve malzemeler şöyle gözüküyor. Benim liflerim, topladığım liflerin hepsi böyle gözüküyor. Çok güzel. Ee, yaklaşık altı yüz bin civarı mı ne lif toplamıştım. Umarım Atakan videoyu izlemez. Atakan'a lif vereceğim biliyorsunuz. E, hayvanların içindeki etler gitti, deriler gitti. Şimdi bir önceki bölümün sonunda Griffin evcilleştirmiştik. Daha sonrasında ben bir tane Griffin alacaktım ya, onu Recep abi almıştı. Sanırım o sıra video kaydında değildik, emin değilim. Neyse, video kaydını durdurduktan sonra bir tane daha Griffin gördüm. E, Recep abi bayıltmaya çalışıyordu onu da. Hatta tuzak yapmıştı. O bayıltmaktan vazgeçti çünkü Griffin çok uzun sürede bayılıyordu. Dedi Recep abi bu bayılmıyor, bu ne böyle falan dedi. Ben bırakıyorum dedi. Sonrasında direkt ben, ben çullandım o Griffin'e. Ve video dışı aldım. Tabii bayağı bir dakika sürdü bu arada bayıltması. <laughs> Oo bir dakika, rengi böyle miydi? Ya bir önceki bölümü bir hafta önce çektik de. O yüzden şaşırdım birazcık. Tamam, ben bundan sonra bunu kullanacağım. Çocuğum senin içinde hiçbir şey yok değil mi? Evet, et falan yok. Bir önceki bölümde bunları toparlamıştık droplardan. Şunu koy. Şunu al. Şöyle bir koy. Tamam. Ee, şimdi bu malzemeleri içeriye bırakalım. Daha sonrasında stego evcilleştirmeye gideceğiz. Sana birazcık... Oh tamam. Ee, böyle iyidir. Buna hareket hızı da vermek... Yok, ben diğerini kullanacağım şu anlık. Buna seviye kasmakla uğraşamam. Direkt ben stego bulmam lazım. Bu arada bir tane daha Griffin yerini biliyorum. Video dışı dolaşırken gördüm ama onu da almak istemedim artık. Bir tane yeter, bir video dışı almışım zaten. İkincisine gerek yok dedim. Şimdi ben Raptor'u evcilleştirdiğim yerlerde yedi yüz seviye mi ne? Bir tane Stego görmüştüm. Aa, ben bir tane daha şey alayım. Tüfek alayım. Yoksa Stego'yu evcilleştirmeyebiliriz. yedi yüz seviye falan görmüştük galiba önceki bölümlerde. Siz de bakmıştık. Ee, onu almamız lazım bizim. Bu bölümde Stego evcilleştireceğiz. Sonraki bölümde de kasacağız. Stego evcilleştirdikten sonra birazcık farm yapalım. Veya şey yapalım. Kunduz vesaire evcilleştirelim çünkü ihtiyacımız var. Tüfek neredesin? Bir tane daha yapalım, garanti alalım işimizi. Ee, liflerimiz, şeylerimiz. Ya stack modunu kaldırdığımız için stacklenen çoğu malzeme gitti bu arada, bilginiz olsun.
Bunu da söyleyelim. Bayağı malzeme gitti ya. Her neyse. Polimer falan, siyah inci yok, siyah inci değil, beyaz inci vardı, silike incisi. Onlar gitti. Ben az önce dedim ki yeni aldığım Griffin'le gitmeyeceğim dedim. Çünkü hareket hızı az dedim. Ama onunla gittim. Şimdi geri dönüyorum. Allah'ım bu kadar patateslik çok zor. Tamam. <laughs> Abi bu arada bugün şey yaptım. Ee, Stego evcilleşene kadar on bir oldu saat. Ya bu arada sunucuya girmeden önce bin tane sorunla uğraştık. Yani sunucuya giriyor, sunucuya girmiyor, atıyor bilmem ne, mod sorunu diyor. Meğer sorun stack modundaymış. Stack modunu kaldırmak zorunda kaldık bu yüzden. Kaç saat bu sorunu aradık yani. Bizi bayağı sıkıntıya soktu. Her ARK videosu öncesi, bu arada kristallerimiz de gitti. Evde hiç kristal yok. Her ARK videosu öncesi muhakkak ARK'ta sorun çıkıyor. Biz bir saatimizi, iki saatimizi falan o sorunları gidermekle uğraşıyoruz. Yani sürekli bir sorun olmaz ki arkadaş. Nasıl bir şans bu? E, tamamdır, geldik. Şimdi sen yüz yirmisin. Peki ya sen? Bu arada hani şey demiştim ya, e, stack yediğimiz malzemelerin çoğu gitti diye. Video dışı birazcık toparlanmaya çalıştık da. Ben bayağı bir lif toplamıştım. Aha. Atakan için bayağı bir lif toplamıştım. Onların çoğunluğu gitti. Bilginiz olsun. Ama tekrardan kasarız, sorun değil. Evet, en yüksek seviyeli bu. Şu ana kadar buldum. altı yüz doksan altı seviye. Ee, burada bir kalsın o. Ben bakmaya devam edeceğim. Bu alan geniş bir alan. Ya ben şimdi onu bayıltacağım da Spino gelip yer ki şansıma benim. Neyse, ona göre savunma yapacağız. Evet tamam. Ee, sanırım bunu alacağım. Evet. Sen kaçsın? Tamam, bu, bunu alacağım. Ama tuzak yapmam gerekiyor. Ee, suya falan yüzde doksan ihtimalle kaçacaktır zaten. Hadi tuzak yapalım. Aslında yukarıya doğru çeksem. Ama bu ne kadar süre kaçacağı belli değil ki şeyin ya. Ee, gamma dört. Çok mu oldu? Gamma üç. Tamam, biz bir tuzak yapalım ona. Nasıl bir tuzak yapabiliriz? İçine düşebileceğim bir tuzak olması lazım. Taştan yapacağız. Tamam. Taş temel vesaire. Tamamdır. Bundan dört tane yaptım. Ee, şundan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Oo, çok fazla lazım. Ne istiyorsun peki? Ee, tamam, taş istiyor. Taş kasalım, taş kasalım. Ee, tam buraya yapacağım. Ee, dartlar uçmuş yine yazmış Kenan abi. Nasıl? Bak, şunu şöyle koy, şunu şöyle koy. Ee, dört tane yeterli olacaktır. Ee, büyük ihtimal. Şöyle koy. Tamam, bunları iki kat yapmamıza gerek yok ama işimizi garantiye alalım.
Şimdi Stego'yu kendime çekeceğim de diğerleri de gelecek. Neyse Griffin üstünden sıkarım ben. Yere en yakın yer bu taraf. Yok o taraf. Ama ben bu tarafa koyacağım rampaları. Evet. Yani ben çıkabiliyorsam bence o da çıkar. Haritada Stego yok. Oh güzel, tamam, onlar bulamamış. Demek ki biz kazanabiliriz anlamına geliyor. Ee, şöyle yapacağım. Bir dakika. Tamam abi. Bu sorun değil. Bak şimdi şu olay çok mantıklı. Buraya geliyorum. Yıka basıyorum. Buraya geliyorum. Yıka basıyorum. Hadi ya, ben en üsttekini yıktığımı sanmıştım. Ee, iki tane daha şundan yapar mısın? Bir. İki. Hayvanı içine düşürdükten sonra ee, iki katlıya çevireceğiz. Birazdan göreceksiniz. Tamam. Benim hayvanım yukarıda. Çocuklar. Sen sensin, tamam. Hey sensei. Bunlar da gelecek beraberinde de bulmam lazım. Evet. Ee, diğerleri gelmiyor. <laughs> Aynen, tamam, gelmiyorlar, çok güzel. Ama sen bug'a girdin. Buradayım. Selam. Tamam, diğerleri de geliyor, sorun değil, gelsinler. Sen bana saldırmıyorsun, güzel. O ikisi geliyor, sorun değil. Ee, tabancam var benim. Hadi ya, mermim yok. Stack modunu şey yaptık ya, mermilerimin hepsi gitmiş, çok iyi. Gel bakalım. Evet, istediğim sensin. Çok güzel, çok güzel. Bekle bekle bekle. Sensin değil mi istedim? Tamam bu. Ee, arkasını geçtim. Oy. Tamam, çok güzel. İstediğim buydu. Artık kolayca evcilleştirebilirim. Şuraya otur. Diğer stegolar gelmeyecektir. Ee, yüksek ihtimal. Ee, bayıltıcı okumuz var. Bu var. Ne oluyor? Yine çarpıldık. Allah'ım, bugün oyun beni sınıyor. Tamam, sorun yok. Her şey rağmen iyiyiz.
Gamma üç diyeceğim. Tamamdır. Bunun bayıltması... Sen niye dokuz diyorsun? Allah! Bunu bayıltması yarım saat, bir saat falan sürecek büyük ihtimalle. Bu bayılsın, ben geleceğim. E şu an sanırım savaşıyorlar. <laughs> V S atıyorlar ya aralarında. Yok yok şey e, kırmaya çalışıyorlar. Arkadaşına yardım ediyor. Sanırım. Bu tuhaf. Stego... Evet tamam, bunu kırmaya çalışıyorlar ya. Sorun yok. Kıramazlar. Evet, yaklaşık otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş dakika sonra. <laughs> Bu hayvan bayılmıyor. Ve bunların vuruş seslerinden gına geldi artık. Şu Stego öldüresim var da hiç yerimi bozamam. Konumumu koruyacağım. Zaten az kaldı. Bu tüfek yüzde doksan ihtimalle kırılacak. İkinci tüfek de bayılacaktır Stego. Torporları çok fazla oluyor. Yanımda patates falan getirmedim. Onlar da stekte olduğu için. Benim o dartım nereye gitti? Ne? Benim dartım nereye gidiyor?
Heh tamam. Neyse patatesi evden toplamak zorundayım. Veya havucu her neyse. Tamam çocuğum şuradan atacağım. Oradan da olmadı. Bayağı iyi. Çok iyi ya şu an. Evet. Merhaba. Buradan olması lazım. Stego buldunuz mu siz? Dur bir dakika. Ben bulamadım ya. <laughs> Ben bulamadım ya. Bir de R F yapıyorum ya Allah'ım. <laughs> Ben de diyor. Atakan da belki benim gibi yapıyordur. Bilmiyorum. <laughs> Evet. Tamam.
Bu arada tekrardan hatırlatayım. Ee, Instagram üzerinden bana yazarsanız her gün, her saat, isterseniz gece beşte mesaj, mesaj atın. Cevap vermeye çalışırım eğer uyanıksam, aktifsem. Bilginiz olsun, istediğiniz soruyu da sorabilirsiniz yani. Herkese cevap veriyorum. Maksimum altı yüz yetmiş sekiz buldum. Oha, al bence onu. Tamam, şimdi iyi bir şey bulmuş gibi davranıyor. <laughs> Veya bana söyle. Tamamdır. Böyle iyice almasını sağlarım. Şu anda ondan üstün durumdayım eğer alırsa. Chat'ten almasını sağlayacağım böyle. Veya bana <laughs> söyle. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Ark Mobile için e, yazın gelecek olan güncelleme için yeni telefona geçiş yaptım. E, bir indirim vesaire olacak diyorlar teknoloji ürünlerinde. Öyle bir şey olursa bilgisayarda alacağım. Bilginiz olsun. Ark'ı en iyi şekilde size izletmeye çalışacağım. Hem mobilde hem bilgisayarda. Tabii e, oyun oynarken haz da yükselir büyük ihtimalle. Ark Mobile'de Epic ayarlarda oynamayı planlamıyorum ya. Orta grafiklerde oynayacağım. Epic ve orta grafikler çok bir şey fark etmiyor bence. Ya ben fark edemedim. İyice incelemek lazım onu. Çocuğum senin boynuna vurmam lazım benim. Evet. Aa, kafadan ne? on üç yiyormuş. Ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Tamam, yorumlarda büyük ihtimal biriniz yazmıştır. Ne? Yok, bunlar çok tuhaf hayvanlar. Ama hayvanlarda şey yoktu. O olay kalkmıştı. Kafasından vurunca ve e, gövdeden vurunca aynı hasarı alıyordu. Nasıl oluyor?
Vur şuradan. dokuz. Tamam kafadan vuracağım. Geç şöyle. Aynen buradan vurmaya devam edeceğim. Abi bu hayvan rahat bırakmıyor. What? Mermim bitti. Ee... <laughs> Tamam hayvanla vurmak yerine böyle vuracağım. Çünkü ben hayvandan daha çok vuruyorum şu an. Oha tamam. Pardon. Ben süzülerek şunu öldüreyim. En iyisi öyle olacak. Chatten ne yazdılar? Yasin senin base'in orada aldı spamlamış. Dikkat et. Hiç sorun değil. Ee, merhaba.
Tamam, o ölecek. Gel bakayım tekrar. Gelmiyor. Tamam, kendin bilirsin. Biraz tuhaf bir stego bunlar. Anlayamadım. Tamam, kafadan vurmaya devam. Bir dakika, benim üç yüz tane dartım vardı değil mi? Maşallah çoğunu kullanmışım. Ve hala da bayılmıyor. Basya varım yarısına bile gelmemiştir bence torporu. Ee, yok basya yokum. Ee, yarısına gelmiş olabilir. Yarısı olabilir, evet. Aa, bir dakika, on üç, on dokuz ve altı olarak ikiye ayrılıyor. Bak kafadan vurdum. Çok güzel video kaydına özel. Allah tamam. Yok şu an görmüyor ya. Kafadan attığın zaman on dokuz vuruyor. Her neyse. Kaçmaya başladı. En azından kaçıyorsun. O nereye gidiyor ben çok merak ediyorum ya bu dartlar. otuz iki mi? Hadi ya. E tamam pazar resmen. Bundan sonra hayvanların direkt ben kafasına odaklanacağım. Kafasının üstüne vuracağım. Hop. Tamam güzel. <laughs> Ya ben bildiğin kendime işkence çektirmişim ki. Niye böyle oldu ya? Kaç saat vurdum boynundan. Tamamdır. Chatten Recep abiyi konuşturtmaya çalışıyorum. <laughs> Stego buldum mu diyor. Cevaplasam mı cevaplamasam mı? Ee, cevaplamayacağım. Ya da yok ya. Bulunmadığını yazacağım ki düşük seviyeli bir hayvan alsın. Şimdi buldum diyeceğim. Kaç seviye diyecek? Ben de yedi yüz yirmi diyeceğim. E bu sefer o da altı yüz almayacak. Stego yok. <laughs> Bak kafasını attım, şey yapmadı. Çocuğum buradan tamam. doksan seviye Stego mu?
Sonunda bayıldı. Allah'ım. Şükürler olsun ya. Böyle bir hayvan olamaz. Niye bayılmaz hayvanmış? Bir dakika, kaç torporum var? Bakalım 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 bakalım. yirmi iki bin. E, elimdeki tüfek çok vurmuyor ki o yüzden. Ee, tam olarak stegomuz burada. Zaten baygın olduğu için yerini görebiliriz. Eve geldim. Ee, birazcık şunlardan topluyorum. Hepsinden alacağım. Birazcık birazcık. Hayvanın içine atalım. İstediğinden yesin. Griffin'e full artı full hareket hızı vereceğim. Ne kadar oldu hızın? Muazzam. Oo tamam, çok iyi. Mükemmel. Ama daha fazlasını vermeyeceğim. Suyu çıkmasın. Bu arada ben suyu çıkmasın dedim ya. Buza bakın. Anam hayır. Tamam, sorun yok. Ayarlayamıyorum bile. Bu benim başıma dert olacak bu arada. Keşke bu kadar hareket hızı vermeseydim. Neyse, evde bir tane daha Griffin var. Onun saatlerini öyle yapmam. Şimdi çocuğum. Hmm, yeter. Neden giremiyorum? Tamam. Bu arada canın neden az diyecek olursanız ee, lav vardı ya. Ejderhanın oradan aşağı doğru süzüldüm. Lava çarptım hareket hızından dolayı. Orada kendime çok güldüm ya. <laughs> Lavın içine girdim. Sonra çıkınca direkt ben E'ye bastım. Allah'tan Griffin'e binebildim. Şans eseri oldu her şey. iki nokta dokuz mu? Hmm.
Sanırım bu beni beş saat bekletecek. Yo, yiyor aslında. Tamam ya, sorun yok. Bu kalksın, sonra görüşürüz. altı yüz yetmiş iki mi? Benimki kaç? Bir dakika, yedi yüz yirmi miydin? Şunu kapatabilir misin? Tamam, yedi yüz yirmi seviyor bu. <laughs> Çocuğum çekil. Her yer karanlık, hiçbir şey görmüyorum. Oha ya, nasıl buldu? <laughs> Çok iyi. <laughs> Base'in <laughs> çerez mayonez. Ee, tamam. Bu Stego savaşını kazanma ihtimalimiz yüksek fakat şöyle bir şey de var. Şimdi Recep abi de ve Atakan'da Stego eğerleri var. Hem de epic. Yani seviye kasarken onları kullanabilirler. Ya alfa hayvanlara falan korkmadan saldırabilirler. Bu durumda bizden önde olmuş oluyorlar ama yani Stego'yla benim de öleceğimi sanmıyorum. İstediğim her hayvana saldırırım bence. Bizi yenebilecek bir hayvan yoktur Stego'yla. Stego çok vuruyor ve ittiriyor çünkü. Yani eğer olsa da olmasa da fark etmez sanırım, bilmiyorum. Bakacağız. Tamam, bizim hayvan kalkana kadar ben drop bakacağım. Bu arada Griffin inanılmaz hızlı oldu. Hem güzel oldu hem kötü oldu bence. Ama sorun yok ya. Ee, E'ye bastım. Hiçbir şey yokmuş. Bayağı iyi. Çocuğum çocuğum binemiyorum. Binemiyorum. Takip et. Ben öleceğim bu arada, canım çok az. Takip edecek misin? <laughs> Abi çok tam uçması lazım. Gel. Çocuğum hareket hızını fazla biliyorum. Tamam. Bu hareket hızı başımıza bela olacak demiştim. Hayvanı binmek için on saat bekledim. Acaba bu şu anki Griffin'imi pazarlık yapıp satsam mı? Sıfırdan yüze iki saniyede çıkıyor diye, çünkü gerçekten öyle. <laughs> Oha, koşturmaya bak. Tamam, şimdi anladım ne kadar çok hareket hızı verdiğimi. Senden ne çıkacak çok merak ediyorum. Evet, almadan gitti bu arada. <laughs> Neyse. Allah'tan iyi bir şey değil. Mavi droplardan tam olarak ne çıkıyor bir fikrim yok. Bakalım. Ee, aa güzelmiş bu arada, tamam. Destansı Doedicurus yeri. Doedicurus'u zaten kesinlikle alacağım. Taş için lazım, Enki de öyle. Yani temel hayvan bunlar. Temel şeyleri kasmak için almam gerekiyor. E, droplardan güzel bir şey çıkarsa video kaydına girerim. Onun dışında girmeyeceğim, bilginiz olsun. Yani şu anlık bay bay. Evet, Titan spam oldu. <laughs> Merhaba. Bir kez vurabilir miyim? Teşekkür ederim, görüşürüz. Kaç vurdum? Aa, sekiz yüz yetmiş dokuz, tamam.
Ellemeyeceğim onu. Sondan evcilleştirmek için geliriz belki ama... Acaba ekipçe mi evcilleştirmeye gelsek Titan'ı? Öyle yapabiliriz. Ama zaten beş saat yaşıyor ya. Çok şey olmaz. Atakan bana bu arada buldum yazdı. Ben de evet yazdım Stego için. Çok seviye değil ama söylemem dedim. <laughs> Evet. Evet. Baydım. Ya baymak kelimesi çok tuhaf geliyor. Baymak kelimesini ben Arkmobil kanallarından duymuştum ilk başta. Ee, çok değil. Tamam. Meraklandıralım. <laughs> Fazla değil yani. <laughs> Tamam, ben sohbeti böyle ilerleteceğim. Güzel. Var ya şu an abi, şu an abi ne ya? Recep abi kesin beni şu anda tahmin ediyordur. Ee, chatten yazdıklarımı anlamıştır çoktan. Demiştir bu kesin iyi bir şey buldu falan. Ki öyle zaten. yedi yüz yirmi seviye maksimum bulabileceğim bir hayvan bence. Ee, burada Recep abinin Stego vermiş. Yani benimkini bulmasın da. Gerçi bu sıra sorun yok. Hadi ya, güzel bir şey çıktı sanmıştım. Aha bir dakika dur. Kim? Oha tamam. Recep abi yine ben de baş başa gitti. Abi Recep abi niye? Allah işler altı. <laughs> Çok korktum. Sorun yok. Hızlıyız. Hiç sorun yok. Bu ne ya? Üstünde işaret var. Aa tamam tamam, benim Stego olduğu için. Bayağı iyi. Burada mamut eğri çıktı. Ne kadar işimize yarar bilmiyorum. Recep abi sen bana giga getirmiştin değil mi? Bir dakika, ben getirmiştim aslında. Allah'tan fark etmedi beni. Tamam. Şu an konu dışıyım ben. O yüzden hiç sorun yok. Arkadaşlar selam.
Merhaba kardeşim benim.
Kardeşim benim, sen bilerek konuşuyorsun.
Selam.
Ben seni biliyorum Recep abi. <laughs> Chatten yazdım sana.
Niye?
Gördün büyük ihtimalle.
Ee,
Dedim bu kesin yüksek seviyeli buldu.
evet.
Sen de beni tahmin ediyorsundur zaten. Değil mi?
Yüksek.
Benim
O, yani bir şeyle bir şeyle takas bir şeyle takaş takaşlarım takaş.
Bir dakika, Stego takası mı?
dokuz yüz seviye göğüslük vereyim mi? dokuz yüz armorlu.
Abi Griffin'i vereyim mi?
Bende dokuz yüzlük armorluk şeylik var. Flag var bende.
Göğüslük artı dört yüz altmış altı tabancam var.
Recep abi. Bir dakika.
Heh, heh.
<laughs> Bak şimdi. Ee, basit mermili tabancam var. beş yüz vuruyor gigaya.
Recep abi bin doksan
Destansı. Onun dışında bir dakika. <laughs> Ee,
bir dakika ya.
Ha, hani senin hayvanın iyi değildi.
Griffin'im var. Bir dakika, Griffin'im var. yirmi dört bin canı var. yedi bin beş yüz staminası var. Hareket hızı iki yüz yetmiş üç.
Ha.
Bir süzülmede haritanın diğer ucuna ulaşabiliyorsun.
Recep abi
Şu an binliğim hayvan. Bu ikisini direkt ben verebilirim istiyorsan.
bin doksan sana bin doksan bir seviye bronz Lastik çıkmaz benden. seksen K can, altı K has-, e, ağırlık, bir buçuk K hasar, dört K stamina.
Hı.
Bu kısımda Recep abi bize dedi ki iki tane stego buldum ve ikisi de yedi yüz yirmi seviye dedi. İkisini de evcilleştirmiş Recep abi. Ve Atakan'la takas yapmayı düşündü. Bir şey karşılığında Stego'yu verecek Recep abi Atakan'a. Ben de benim dengimde başka birisinin olmasını istemediğim için direkt ben Recep abiye teklifte bulundum Stego'yu almak için ki e, başka benim dengimde birisi olmasın, kazanma şansım artsın.
Bronto savaşta oldu diye.
İşte bu yüzden benimki daha mantıklı abi.
Geleceğe yatırım için.
Griffin'le bir süzülüyorsun, hop haritanın diğer ucundasın. Artı tabanca beş yüz vuruyor. Ve basit mermili bir de abi.
Tabii tabii.
Recep abi sana ben ne verebilirim?
Bak basit mermili.
Argentavis verebilirim.
Ya bir şey diyeceğim. Bir dakika. Ya siz demediniz mi Yasin demin ben de bu kadar güçlü şu kadar güçlü diye. Aa, böyle bir yanlış bir şey mi duydum ben?
Ben strateji uyguluyorum şu anda. Mantıklı bir hareket yapıyorum.
Vallahi tamam.
Sen verecek misin vermeyecek misin? Onu söyle sadece.
Ya şimdi Yasin e, sendeki Stego'yu alıp elindeki Stego'nun daha güçlü olmasını sağlayacak.
Recep abi
Hayır.
O nasıl olacak?
Benim planlar farklı.
iki yüz vuran kılıç verebilirim.
Ya sen yedi yüz yirmi bir daha bulamayacaksın. Çünkü çok zor. Sen gideceksin altı yüz seksen bulacaksın atıyorum. Yasin'deki yedi yüz yirmi olacak.
Var mı?
Aynen.
Benim hayvanımız...
Abi bende iki tane yedi yüz yirmi var.
<laughs>
İki tane var. Oo, o zaman tamam.
Recep abi verebilir misin bana? Tabancayı nakit olarak veriyorum. Full e,
Abi daha uyanmadı. Bir uyansın.
uyandıktan sonra vereceksin yani.
Hey hey.
Bak bir uyansın hayvan. Statlarına bakacağım. Hangisinin statı daha iyiyse onu ben alacağım.
Tamam, kötü olanı bana verirsin.
Diğerini size vereceğim.
Tamam.
Yani öyle yapacağım.
Recep abi şöyle yapalım. Sana dokuz yüz armorlu göğüslük, üç yüz altmış beş vuran pompalı, dört yüz altmış altı vuran tabanca vereyim.
Vay, basit.
Oo.
Ne tabanca o? Ne tabancası?
Ee, simple piston diye.
O benimki daha iyi. O masraflı biraz. Benimki çok daha iyi.
Abi daha hayvan yüzde otuz.
Ee, sana
Siz videoda mısınız?
Evet.
hayır değiliz. Ben değilim.
Ben öyleyim.
Ben değilim.
Pazarlık yapıyoruz. Çekmeliyim bunu ya.
Tamam, ben de hatta gireyim şu.
<laughs>
Bak daha, daha şu an evcilleşiyor.
Gerçi ya Stego ayılsın öyle.
yüzde yetmiş bir buçukta Yasin.
Evet.
Şöyle bir şey var ama şu anki evcilleştirdiğimiz sadece sebzeyle evcilleştiriyorum. Bir öncekini meyveyle evcilleştirdim.
Hem.
Oo.
Tam
Anladın mı? O yüzden arasındaki farka bakacağım ben. Eğer ki en son evcilleştirdiğim iyi olursa hı hı.
ha, deneme yapıyorsun, anladım. Ee, normal meyveyle evcilleşen bence daha kötü olur. Patates vesaire evcilleştirdin daha iyi olur. Ama çok bir fark olur mu bilmem tabii.
Yani şu an bak şöyle söyleyeyim. Bak e, normal evcilleştirdiğim bin yetmiş dört oldu. on dokuz K can var. dokuz yüz seksen iki hasarı var.
Hı hı.
Bir level verdim. Sağlığına bakalım kaç alacak? Merak ettim. yirmi K oldu. Bu arada birazcık bende bir de destansı stek değeri var.
Abi ayağa kalktığında kaç seviyeydi senin Stego?
O, Ayağa kalktığında bin yetmiş dört.
bin yetmiş dört. Tamam. Evet, bu videoluk bu kadarlık diyelim.
Hangi?
Ee, bu videodan sonra Recep abiyle pazarlık yapmaya devam edeceğim. Yani sonraki bölümde. Amacımı sonraki bölümde anlatacağım video içerisinde. Şu an değil. O zaman bugünlük de bu kadarlık diyelim.
Ben de ben de bitireyim.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.